Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersu tasi'u min kitabil buyu'. Bugün Kitabul Buyu'un 9. dersini okuyoruz.
10. Ders.
10. ders mi? Rahin değil, değil mi?
Yoksa
10. dersini okuyoruz. Faslun fi hicri sefihi vel muflisi. Sefi kişinin hicri, hacizliği, vel muflisi iflas etmiş kişinin ne? Hacizliğinden bahsediyor. Yani bir kişi iflas etmiş, borçları çok, elindeki mal bitmiş ve bitmek üzeredir. Onun üzerine haciz konuluyor, malından tasarruf yapamıyor. Sefi kişi, kar zararını ayırt edemeyen kişi, malını savuruyor, bitiriyor. Bitirmemesi için, çoluk çocuğun mağdur olmaması için ne yapılıyor? Ona haciz konuluyor. Faslun fi hacri sefihi, hicri sefi ikisi de nedir? Caizdir. Oldu mu? Hatta hacren, hucren, hicren üçü de nedir? Caizdir. Ama siz ne okuyun? Hacir okuyun daha iyi. Oldu mu? Peki hacir ne demektir? Hacir ne demektir? Vel hacru lugaten el men'u. Hacir lugaten ne demektir? Men'a demektir. Muhammed Baran yok mu? Gelecek mi? Haberi var mı? Tamam. Vel hacru lugaten el men'u. Hacir lugaten ne demektir? Birine söyle, söylesin eğer haberi yoksa. Hacir lugaten mena demektir. Herhangi bir şeyi men etmek. Herhangi bir kişiyi bir şeyden men etmek.
Ve şer'an, hacr şer'an ne demektir? Men'u tasarrufi fil mali. Herhangi bir kişiyi maldaki tasarruftan men etmek. Malını hibe edemez, satamaz, istiare veremez, iare veremez. Bi hilafi tasarrufi fi gayrihi, malın gayrisinde tasarruftan men edilmez. Ket talaki, hanımını boşayabilir. Öyle değil mi? Öyle ise madem sade malın tasarrufundan men edilir, feyenfuzu mines sefihi. Talak sefihden ne olur? Geçerli olur. Haciz konulmuş bir sefih hanımını boşarsa o talakı geçerli olur. Oldu. Tamam. Ve cealel musannifu el hacre veyahut da el hicre ala sittetin minel eşhası. Musannif hacri 6 şahs üzerine koymuş. Yani 6 kişiye ne yapılır? Haciz konulur. Şimdi diyorlar haciz falan geldi. Bu kelime buradan alınma. O 6 kişiden birincisi es-sabiyyi. Sabiye ne var? Haciz var. Vel mecnuni. Mecnun kişiye haciz var. Ve sefihi. Sefih kişiye ne var? Yani deliye haciz konuluyor. Sefih kişiye haciz konuluyor. Bu vel mecnuni ve sefih metin misin ki? Es-sabiyyi parantez nerede kapanıyor? Ve sefihde mi kapanıyor? Tamam. Ve fesserehul musannifu. Musannif sefih tefsir etmiş bi kavlihi. Bu kavliyle tefsir etmiş. Demiş kimdir sefih? El mubezziru limalihi. Malını tebzir eden kişidir. Malını lüzumsuz olarak gereksiz yere sarf eden kişidir. Öyle değil mi? Yani malını sarf edilmesi gereken yerlerin dışında başka yerlerde sarf edendir. Ne demek el mubezziru limalihi? Ey yesrifuhu fi gayri mesarifihi.
Malını mesariflerin gayrisinde sarf ediyor. Kendisi de söylüyor. Sarf edilmesi gereken yerlerin dışında sarf eden kişidir. Neyse. Sefihi öğrendik değil mi? Cümle mu'teride olarak. Biz o haciz konulan kişilerin saymasına devam edelim. Es-sabiyyi 1, vel mecnuni 2, ve sefihi 3. Komple kaç dedik? 6. Bir daha vel muflisi. Dördüncüsü nedir? Muflistir. Muflise de ne var? Haciz var. Muflis kimdir? Ve huve muflis lugeten men sare maluhu. O ki mali olmuş. Ne olmuş? Fuluse. Mali fulus olmuş. Fulus eskiden demir parçalardı. Böyle demir basıyorlardı. Para olarak kullanıyorlardı. Yani kıymetsiz, değersiz bir paradır. Ve huve lugeten muflis men sare maluhu fulusen. O kimse ki mali ne olmuş? Fuluse dönüşmüş. Asıl lügat itibariyle buna denilir. Ama sonra bu kelime neden kinayet oldu? Sümme kunniye bihi, bununla kinayet edildi. An kılletil mali. Anne an kılletil mali. Kılletul maldan ev ademihi, ademu maldan kinayet oldu. Sümme kunniye bihi an kılletil mali ev ademi. Adam muflistir, mali azdır. Bundan kinayet oldu. Veyahut adam muflistir, mali yoktur. Bunlara ne olarak kullanıldı? Kinaye olarak kullanıldı. Demek asıl mana itibariyle muflis, mali fulus olan kişiye denilir. Ama neden kinayedir? Şu an fukahaların örfünde muflis, mali olmayan veya mali az olan kişiye kullanılır. Bu da lügattir ha. O mensar malu fulusen, o da asıl manası, lugavi manasıdır. Sümme kuniye, bu yine lügatte bundan kinayet oldu. Ve şer'en muflis kimdir? Eşşahsullezî irtekebethu düyunu. O şahıs ki düyunlar, borçlar ona irtikab etmiş. Yani ona borçlar binmiş. Ve la yefi maluhu bideynihi ev düyunihi. Bir deyni varsa veya denleri, borçları çoksa elindeki mali o bir deynini ifa etmiyor, karşılayamıyor. Veyahut elindeki mali üzerinde olan birkaç borçları ne etmiyor? İfa etmiyor.
Ve la yefi maluhu bideynihi ev duyunihi. Oldu. Demek haciz konulan 6 kişiden birincisi neydi dedik? Birincisi sabi, ikincisi mecnun, üçüncüsü sefih, dördüncüsü muflis, beşincisi vel meridi.
Sabi.
Ama o merid ki el mehufi aleyhi min meredihi. O merid ki o meredinden dolayı üzerine korkulur. Yani meredi korkunçtur. Yani ölüm tehlikesi var. Ne var? Serkan seni görmüyorum. Biraz öne geç, seni göreyim. Vel meridil mehufi aleyhi min meredihi. O merid ki meredinden dolayı korkuluyor ondan. Yani ne demek? Meredi korkunç olan kişi. Oldu. İster o meradan dolayı ölsün, ister başka bir sebepten dolayı ölsün, fark etmiyor. Meredi korkunç olan o kişi ki onun hastalığından endişe ediliyor, ona haciz konulur. Vel meridil mehufi aleyhi min meredihi. Peki bu hasta kişiye haciz nesinde konuluyor? Ne de tasarruf yapamıyor? Diyor vel hacru aleyhi. Vel hacru aleyhi. Bu kişi üzerine hacir fi mazade ala sülüs. Fi mazade ala sülüs. Haciz bunun üzerine sülüsten zaide olandandır. Yani malın üçte birinden fazla tasarruf yapamıyor, haciz konuyor. Malın üçte biri ne kadar? Üçte birinden fazla ve huve sulusa teriketi. Terikenin nedir? Terikenin üçte ikisidir. Yani o adam, o hasta adam öldükten sonra bırakacağı mal ne ise o malın üçte birinden fazla tasarruf yapamaz, haciz konuyor. Üçte bire kadar yapabilir. Ve huve sulusa teriketi. Oldu mu olmadı? Niye üçte birden fazla, yani üçte ikide niye haciz konuluyor meride? Li ecli hakkil vereseti.
Li ecli hakkil vereseti. Varislerin hakkının ecli için. Varislerin hakkının ecli için. Anlıyorsun değil mi? Yani varisler mağdur olmasınlar diye. Hasta adam nasıl olsa ben ölüyorum. Hele hele eğer varislerinden biraz da acizse bütün mali dağıtabilir. Kendi hayır hasenatlarına verebilir. Onun için o vereset, vereset varisin cemidir. Veresetlerin hakkını korumak için üçte birinden fazla olan üçte ikidir. O üçte ikide malın terikenin üçte ikisinde haciz konulur. Bırakılmaz. Hakim hemen haciz konulur, koyar. Polisler bırakmazlar. Neyse malında tasarruf yapsın. Oldu. Demek vel maridil mehufi aleyhi min maradihi vel hacru aleyhi fima zade ala sulusi. O nedir? Ve huve sulusa teriketi. Niye haciz konuluyor? Üçte birinden fazlasında li ecli hakkil vereseti. Haza in lem yekun alel maridi deynun. Hani üçte birden fazla haciz konuluyor. Eğer o hastanın neyi yoksa, üzerine bir deyn yoksa. Fe in kana aleyhi deynun. Eğer onun üzerine deyn var. O deyn de yestagriku teriketehu. Terikesini hepsini kapsıyor. Yani üzerindeki borç, elindeki bütün mali ne diyor? Kapsıyor. Yani hepsi mal verirse o borç ancak kapanır. O zaman hücre aleyhi fi sülüsi. Sülüste de haciz konulur. Malının üçte birinde de tasarruf yapamaz. Niye? Çünkü borcu var. Borcu o malının hepsini kapatıyor. Hücre aleyhi fi sülüsi ve mazade aleyhi. Hem sülüste hem sülüsün üzerine zaide olan da haciz konulur. Oldu. Bir daha vel abdi. Haciz kime konulur? Haciz abde konulur. Ellezi o abd ki lem yu'zen lehu fi ticareti. Ticarette ona ne yapılmamış? Ticarette ona izin verilmemiş. Yani seyidi tarafından mezun olmayan, izin olmayan abdın üzerine haciz konulur. Tasarruf yapamaz. Vel abdillezi lem yu'zen lehu fi ticareti. Öyle ise madem bu hacizlidir, fela yesihhu tasarrufuhu, fela yesihhu sahih değildir.
Tesarrufuhu, bunun neyi? Tesarrufu bi gayri izni seyyidihi. Seyyidin izni olmadan tasarrufu ne değildir? Sahih değildir. Fela yesihu, sahih değildir. Tasarrufuhu, abdın tasarrufu bi gayri izni seyyidi. Oldu. Bunun hacizliği zaten önceden var. Seyyidin izni olmadan tasarruf yapamaz. Hakim abde haciz koymasına gerek yok. Zaten hacizlidir. Seyyidi tarafından nedir? Hacizdir. Ve seketel musannifu, altı biti mi? Sabi 1 değil mi? Mecnun 2, Sefih 3, Muflis 4, Merid 5, Abd 6. Doğru. Ve seketel musannifu an eşya'e minel hicri ya hicri. Hacirden yani hicirden, hacizlikten musannef birkaç şeyden sükut etti. Bak altısını söyledi. Daha başkalar var. Musannif onlardan ne etmiş? Sükut etmiş. O altı şey da mezkuretin fil mutavvelati. Uzun kitaplarda ne olmuşlar? Onlar zikredilmişler. Bakmak isterseniz uzun kitaplara bakın. Benim bu kitabım muhteserdir. Fazla uzatmak uygun olmaz. Minha, o uzun kitaplarda, mutavvel kitaplarda zikredilenlerdendir. El hacru alel murteddi. El hacru alel murteddi. Murtedin üzerine hacir vardır. Murted de hacizlidir. Bir adam dinden çıktı, murted olduysa ona otomatikman haciz konulmuş oluyor. Niye? Li hakkil müslimine, Müslümanların hakkı için. Bu murted yarın Müslüman olmasa öldürülür. Elindeki mali de varisine falan verilmez. Beytülmal'a verilir, Müslümanlara verilir. İşte Müslümanların hakkını korumak için murtedde hacizlik var. Ve minha, o eşyadandır, eşyalardandır. El hacru ala rahini li hakkil murtehini. Rahin. Bu Ali'nin benden alacağı var. Ben de ona bir işi rehne vermişim. Vesika olarak, güvence olarak ona ne vermişim? Vesika vermişim. Öyle değil mi?
Ona rahine verdiğim şeyde tasarruf yapamıyorum. Birine hibe edemiyorum, birine satamıyorum. Niye? Murtehinin, o rahini kabul eden kişinin hakkı için. Belki yarın onun borcunu ödeyemiyorum. O da ne yapar? O rahin, o merhun satılır veya satar, borcunu oradan ne eder? Alacağını oradan temin eder. Ben kalkar onu satarsam, yarın onun borcunu da ödemezsem o ne yapar? Bak hakkı zayi olmuş oluyor. Oldu. Bu fasıl çok var mı? Biraz uzundur. Burada duralım. Onu da yarın okuyalım. Tamam. Nefa'kumullahu nef'an mubin.